Gün yüzüne çıkarılan İkinci Dünya Savaşı kalıntıları insanlık tarihine ışık tutmaya devam ediyor. Bu beklenmedik buluntular savaşın ne kadar kritik bir döneme işaret ettiğini ve insanlık tarihinde derin izler bıraktığını gözler önüne seriyor. Bugün yaşanan mücadeleler, kayıplar, acılar ve keşiflerle dolu olan İkinci Dünya Savaşı'nın etkileyici hikayesine tanıklık edeceksiniz. Enigma Makinesi. İkinci Dünya Savaşı'nın en zorlu ve gizemli şifre çözme aletlerinden biri olarak ortaya çıktı. Gizli mesajların şifrelenmesi ve tekrar çözülmesi amacıyla kullanılan şifre makinesi, 20. yüzyılın başlarında Alman mühendis Arthur Scherbius tarafından ticari kullanım için tasarlandı. Kısa sürede Alman ordusu tarafından güvenli haberleşme için kullanılmaya başlandı. Enigma makineleri, basit metinleri karmaşık bir şifreye çeviren dönen mekanik parçalardan oluşan birkaç modele sahipti. Alman ordusu cihazı kullanırken daha fazla dönen parça ekleyerek şifreleme işlemini daha da karmaşık hale getirdi. Bu sebeple Enigma, neredeyse kırılamaz gibi görünen bir şifreleme yöntemi olarak Alman ordusunun silah deposunda önemli bir rol oynadı ve taktiksel bilgilerin güvenli bir şekilde iletilmesini sağladı. Bu şifreleme sistemi Atlantik'teki denizaltılardan Doğu cephesindeki askeri harekatlara kadar birçok önemli noktada kullanıldı. Savaştan sonra ele geçirilen Enigma makineleri şu anda dünyanın dört bir yanındaki müzelerde sergileniyor. Savaşlarda iletişim çok önemli. Bu iletişimin güvenli olması şart. Bunları sağlayan Enigma makinesi sürekli gelişen zorluklar karşısında yenilikçiliğin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Bu tür çalışmalar tarih boyunca teknoloji ve zeka ile mücadelenin insanları nasıl etkilediğini anlamak ve geleceğe daha bilinçli adımlar atmak için önemli bir rehber niteliğinde. Hayalet Ordu. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkım dolu ortamında Hayalet Ordu olarak bilinen Amerika ordusunun gizli birliği, müttefik devletlerin zaferinde pek bilinmeyen ama önemi oldukça yüksek bir rol oynadı. Birleşik Devletler Ordusu'nun 23. Karargah özel birlikleri sanatçılar, aktörler, mimarlar ve mühendislerden oluşuyordu ve taktiksel aldatma konusunda uzmanlaşmışlardı. Hayalet Ordu, düşmanı yanıltmak, ses ve telsiz aldatmacasını kullanarak Almanları başka yöne yönlendiriyordu. Büyük askeri tesisleri taklit eden şişirilebilir tanklar, sahte uçaklar ve yapay binalar, yüksek sesli kamyonlar ve hatta çavuşların küfürler savurduğu bir filmden sesler kullandılar. Hayalet Ordu, sahte komutanlar ve generaller tarafından komuta edilen sahte karargahlar ve karakollar inşa etti. Onların faaliyetleri savaşta müttefik devletlerin elini fazlasıyla rahatlatmıştı. Savaşın ardından Hayalet Ordu'nun görevi de sona erdi. Onlar savaş sırasında çokça yalan söylemişlerdi fakat ülkeleri için yaptıkları kahramanlıklar son derece gerçekti.
Askeri tahminlere göre Hayalet Ordu'nun 30 üyesi yaralandı ve 3 üyesi hayatını kaybetti. Buna karşı birim 15 bin ila 30 bin arasında Amerikan askerinin hayatını kurtardı. Bugün Hayalet Ordu'nun taktikleri belgesellerde ve müzelerde anılıyor. ABD Kongresi, Hayalet Ordu'ya katkılarından dolayı Kongre Altın Madalyası verilmesini düşünen bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyor. Bu çabalar sayesinde Hayalet Ordu'nun mirası, savaş yaratıcılığın ve aldatmanın önemini vurgulayarak yaşamaya devam ediyor. Hayalet Ordu'nun hikayesi, geleneksel olmayan taktiklerin savaşta kritik bir rol oynayabileceğinin kanıtı niteliğinde. Geleneksel yöntemlerin ötesine düşünmenin önemini vurgulayarak insan ruhunun ve zorluklar karşısında amansız zafer arayışının bir hatırlatıcısı niteliğinde. Yamashita Hazinesi. İkinci Dünya Savaşı gizemleri arasında Yamashita'nın altın hikayesi önemli bir yere sahiptir. Bu efsaneye göre Malaya Kaplanı lakabıyla tanınan Japon komutan General Tomoyuki Yamashita'nın Filipinler'deki karmaşık tüneller ve mağaralara çok miktarda altın ve birçok savaş ganimeti sakladığı bilinmekte. Hikaye altının Güneydoğu Asya ülkelerinden yağmalandığı ve Filipinlere getirildiği iddiasıyla başlıyor. Ancak savaşın seyri değişince hazine gizlenmiş ve bulunmayı beklemeye başlamış. 1970'lerin başında Filipinli bir çilingir olan Rogelio Roxas'ın bu hazineyi bulduğunu iddia etmesiyle hikaye tekrar dikkat çekmeye başlamış. Roxas'ın iddiasına göre dönemin Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos onun bulduğu ipuçlarına el koydu. Bu olay uluslararası düzeyde üzerine dikkat çekti ve birçok hukuk mücadelesi de yaşandı. Ancak yapılan kapsamlı aramalara rağmen Yamashita'nın altınlarına dair kesin bir kanıt ortaya çıkmadı. Yine de kayıp hazine hikayesi, hazine avcılarını ve komplo teorisyenlerini cezbetmeye devam ediyor. Kimileri bu efsaneyi savaş sonrası ekonomik zorlukların ve hayal ürünü düşüncelerin bir sonucu olarak görürken, diğerleri ise Japon İmparatorluk Kuvvetleri'nin işlediği büyük savaş suçlarının acımasız bir hatırlatıcısı olarak değerlendiriyor. Hazine gerçek olsun ya da olmasın, Yamashita'nın altınları efsanesi, İkinci Dünya Savaşı'nın karmaşık ve esrarengiz hikayesi içinde büyüleyici bir bölüm olarak kalıyor. Tarihi olayları saran mitlerin ve gizemlerin, insanların hayal gücünü ve merakını cezbetme gücünü gösteren önemli bir örnek. Fare Tankı. Panzer E-100, fare olarak da bilinen savaş aracı, İkinci Dünya Savaşı döneminde kötü bir üne sahipti. Adolf Hitler tarafından sipariş edilen ve Ferdinand Porsche tarafından tasarlanan bu ağır tank, tamamen kapalı zırhlı bir savaş aracıydı ve 188 tonluk şaşırtıcı bir ağırlığa sahipti. Fare, düşman hatlarını delmek ve saldırılara dayanıklı kalmak amacıyla tasarlanmıştı ve etkileyici bir ateş gücüne sahip olması için 128 milimetrelik bir ana topa sahipti. Ancak muazzam ağırlığı ve pratik olmaması sebebiyle savaş performansı düşüktü. Düşük hızı, yüksek yakıt tüketimi ve köprüleri geçememe gibi sorunlar onu gerçek savaş durumlarında kullanışsız hale getirdi.
Savaşın sonlarında farenin prototiplerinden biri Kızıl Ordu tarafından ele geçirildi ve Alman mürettebat tarafından kısmen yok edildi. Daha sonra bu prototip, diğer prototipin parçaları kullanılarak restore edildi ve şu anda Moskova, Rusya yakınlarındaki Kubinka Tank Müzesi'nde sergilenmekte. Fare tankı savaş dönemi mühendislik aşırılıklarının ve megalomaninin bir örneğidir. Savaşta başarısız olsa da askeri meraklılar ve tarihçiler için benzersiz ve büyüleyici bir dönemi temsil eden bir savaş aracı olarak ilgi çekmektedir. Devasa boyutu, ulusların İkinci Dünya Savaşı sırasında askeri üstünlük arayışının canlı bir hatırlatıcısı olarak hizmet vermektedir. Nazi Altın Treni. İkinci Dünya Savaşı'nın unutulmaz efsanelerinden biri Nazi Altın Treni hikayesidir. Bu efsaneye göre 1945 yılında Polonya'nın Breslau kentinden altın, mücevher ve paha biçilmez eserlerle dolu bir Alman treni, müttefik kuvvetlerin ilerlemesiyle birlikte Ol Dağları'nın altındaki gizemli tünel ağına girerek kaybolmuştur. Altın trene olan ilgi, 2015 yılında iki hazine avcısının onu gizli bir tünelde bulduklarını iddia etmesiyle artmıştır. Ancak yapılan soruşturmalarda bu iddiaları destekleyen kanıtlar bulunamamış ve trenin varlığı hakkındaki tartışmalar sürmüştür. Şüpheciler altın trenin sadece savaş sonrası söylentiler ve efsanelerle dolu bir masal olduğunu düşünürken, destekçiler ise görgü tanıklarının ifadesi ve Nazi belgeleri gibi ikinci derece kanıtların trenin gerçek olabileceğini düşündürdüğünü savunuyorlar. Trenin varlığına dair kesin bir kanıtı olmasa da bu efsane, İkinci Dünya Savaşı'nın geniş kapsamlı sonuçları ve hala merakımızı cezbeden birçok anlatılmamış hikayenin varlığını hatırlatıyor. Kehribar Oda. Kehribar Oda, dünyanın 8. harikası olarak adlandırılan ve İkinci Dünya Savaşı'nın en gizemli olaylarından biri olarak bilinen bir sanat eseridir. Orijinal olarak 18. yüzyılda Rusya'da, St. Petersburg yakınlarındaki Catherine Sarayı'nda bulunan bu oda, altın varak ve aynalarla süslenmiş 6 tondan fazla kehribar panelle bezeli muhteşem bir barok eserdi. Ancak 1941'de Nazilerin Sovyetler Birliği'ni işgali sırasında Kehribar Oda demonte edilerek Königsberg'e taşındı ve savaşın sonunda kayboldu. Ne olduğu kesin olarak bilinmeyen bu kayboluş birçok teori ve araştırmayı beraberinde getirdi. Sovyet ve Rus hükümetleri kapsamlı araştırmalar yapmış olsa da Kehribar Oda'nın izi hala belirsizdir. İster oda yok edilmiş olsun, ister gizlenmiş veya özel kişilerin elinde olsun, gerçek konumu hala bilinmemektedir. Bu süreçte Catherine Sarayı'nda orijinalin özenle hazırlanmış bir kopyası sergilenmiştir. Orijinal Kehribar Oda'nın akıbeti hala bir sır olsa da kopyası ziyaretçilerin gözünü kamaştırmaya devam ediyor. Kehribar Oda'nın gizemli kayboluşu, kayıp hazinelerin cazibesine katkıda bulunurken, tarihin sırlarını düşünmeye ve gerçeğin bir gün ortaya çıkıp çıkmayacağını merak etmeye sürüklüyor bizi. Kehribar Oda'nın mirası, onu yeniden yaratmaya çalışan zanaatkarların özverili çalışmalarıyla gelecek nesiller için yaşatılıyor.
Hitler'in Führerbunker'ı. Berlin'in merkezinde, yerin derinliklerinde Adolf Hitler'in son günlerini geçirdiği Führerbunker adlı hava saldırısı sığınakları bulunuyordu. Bu kompleks, İkinci Dünya Savaşı'nın son aylarında Nazi rejiminin merkeziydi ve Hitler'le birlikte yakın arkadaşları için yaşam alanları, konferans salonları ve özel bir doktor muayenehanesi gibi birçok oda içeriyordu. 1945 yılında Kızıl Ordu Berlin'e saldırdığında Hitler ve Eva Braun gibi birkaç yardımcısı Führerbunker'a sığındı. 30 Nisan 1945 tarihinde burada Hitler ve Braun'un intihar ettikleri bildirildi. Günümüzde Führerbunker'ın konumu, Holocaust anıtı yakınlarında bir otoparkta bir bilgi panosu ile işaretlenmiştir. Alman hükümeti, Neonazi etkinliklerinin ve duyarlılığının odak noktası olmasını önlemek için alanı daha fazla kazmak veya anıtlaştırmak istememiştir. Führerbunker günümüzde fiziksel olarak çok fazla iz bırakmasa da Hitler diktatörlüğünün son döneminin bir sembolü olarak kalmaktadır. Nazi rejiminin izlediği yıkıcı yolun ve dünya üzerindeki korkunç etkilerinin karanlık bir hatırlatıcısıdır. Tarihçileri ve İkinci Dünya Savaşı meraklılarını büyülemeye devam ederken Hitler'in son günlerinin acımasız gerçekliğini hatırlatmaktadır. Führerbunker milyonlarca hayatın kaybedildiği o karanlık döneme dair ciddi bir anıt olup totaliterlik ve nefretin korkunç sonuçlarına karşı bir uyarı işlevi görmektedir. Arolsen Arşivleri. Bad Arolsen'deki küçük bir Alman kasabasında yer alan Bad Arolsen arşivleri, Nazi rejiminin kurbanları ve hayatta kalanları hakkında dünyanın en kapsamlı arşivini içeriyor. Başlangıçta Kızıl Haç tarafından savaştan sonra kayıp kişileri bulmak amacıyla kurulan arşiv, zamanla toplama ve imha kampları, gettolar ve Gestapo hapishanelerinden kayıtları da içerecek şekilde genişletildi. Bad Arolsen arşivleri gizlilik sebebiyle uzun süre halka kapalı kaldı. Ancak 2007'den itibaren araştırmacılar ve kurbanların yakınları için hayati bir kaynak haline geldi. Arşiv, Nazi vahşetinin boyutunu ve sistematik doğasını göstererek Holocaust hakkında önemli bilgiler sağladı. 2016 yılında başlatılan dijitalleştirme projesi sayesinde Her İsim Önemlidir gibi girişimlerle arşiv kayıtları küresel bir izleyici kitlesine ulaştırıldı. Arşiv, Holocaust'tan sağ kurtulanların sayısının azaldığı şu dönemde kurbanların hikayelerini yaşatmaya devam ediyor ve tarihin en karanlık dönemlerinden birine tanıklık ediyor. Bad Arolsen arşivleri, Holocaust'un korkunç gerçeğini hatırlatarak inkar ve çarpıtmalara karşı mücadelede önemli bir rol oynuyor. Kurbanların yaşamlarını onurlandırıyor ve miraslarını gelecek nesiller için koruyor. Roswell Olayı.
Roswell olayı gerçekten de modern dünya dışı fenomen algısının şekillenmesinde önemli bir rol oynamış ve tarihin alemlerinin ötesine ve popüler kültüre uzanan bir kültürel fenomenin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Temmuz 1947'de gerçekleşen bu olay uzaylılar ve UFO'larla ilgili komplo teorilerinin ve spekülasyonların merkezine yerleşmiştir. Olay, Roswell, New Mexico yakınlarındaki bir çiftçi olan Mac Brazel'ın olağan dışı enkazı keşfetmesiyle başlamıştır. Enkaz, ordu tarafından alarma geçirilmiş ve sonrasında dünya dışı bir uzay aracına ait kalıntılar olduğu öne sürülmüştür. İlk başta hava balonu olduğu iddia edilen enkazın ardından yapılan açıklamalar ve çeşitli komplo teorileri olayın doğası hakkında belirsizlik yaratmış ve ilgi çekici bir gizem haline gelmesine katkıda bulunmuştur. Roswell olayı, UFO meraklıları ve tarihçiler arasında büyük ilgi uyandıran bir konudur. Roswell kasabası bu olayı benzersiz bir şekilde kucaklamış ve UFO Müzesi ve yıllık UFO Festivali gibi etkinliklere ev sahipliği yaparak turistleri çekmeyi başarmıştır. Olayın İkinci Dünya Savaşı sırasında meydana gelmiş olması ve Mogul Projesi gibi gizli hükümet projeleri ile bağlantısı olayın daha geniş tarih bağlamında önemli bir rol oynamasını sağlamıştır. Roswell olayı, gerçeğin, kurgunun ve spekülasyonun iç içe geçtiği büyüleyici bir gizem olarak kalmıştır. U-Boat enkazları. Gerçekten de U-Boat'ların İkinci Dünya Savaşı'ndaki rolü, tarihin unutulmaz ve çarpıcı anlarından biri olarak hafızalarda yer edinmiştir. Bu denizaltıların keşfedilen enkazları, savaşın acımasızlığını ve insanlığın geçmişindeki önemli bir dönemi hatırlatan somut bir kanıt sunuyor. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında denizaltı filosu komutanı olan Karl Dönitz'in geliştirdiği kurt kapanı taktiği, savaşın ilk 2-3 yılında müttefik konvoylarına ağır kayıplar verdirmiştir. Bu dönemde denizaltılar, özellikle Atlantis Okyanusu'nda savaşın önemli aktörleri haline gelmiştir. Almanya, İkinci Dünya Savaşı'nda denizaltılarını kullanarak etkileyici bir denizaltı filosu oluşturmuştur. 1943 yılı başlarında 30. Denizaltı Filosu Karadeniz'de operasyonlarına başlamıştı. Denizaltılar 25 Ağustos 1944'e kadar Sovyet donanmasına karşı 56 operasyon gerçekleştirip toplam 45.426 gross tonluk 26 gemi batırdılar. Sovyetler Birliği bu arada tespit edebildiği denizaltının üçünü batırmayı başardı. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan Versay Barış Anlaşması'na göre Almanya'nın deniz kuvvetleri sınırlıydı ve belirli sayıda savaş gemisine sahip olabiliyordu. Bu sınırlamaya rağmen Almanya, Versay Anlaşması'nı ihlal ederek özellikle Hitler döneminde çok sayıda U-bot üretmiştir. Winston Churchill, savaşın erken dönemlerinde Alman denizaltılarının tehdidini ciddi şekilde görmüş ve günlüğünde "Savaş boyunca beni gerçekten korkutan tek şey U-bot tehlikesiydi" şeklinde yazmıştır. Bu denizaltılar savaşın başlarında müttefik gemilere büyük zararlar vermiştir. Özellikle Atlantik'teki savaşın seyrini etkilemiştir.
U-botlardan birini görmek isterseniz bir tanesinin enkazı 1993 yılında İstanbul Kemerburgaz'da Akpınar Köyü sahilinde yapılan kömür çıkarma çalışması sırasında bulunmuş ve Deniz Müzesi'nde sergileniyor. Siz tüm bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce savaşta her şey mübah mıdır? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.